Merhabalar, ben uzman doktor Arten Dyirmishi, implant ve estetik uzmanıyım. Bugün sizlere en çok konuşulan konulardan bir tanesi implantla ilgili bilgi vereceğim. Öncelikle implant nedir sorusuna gelecek olursak, implant diş eksikliğine çene kemiğinin içerisinde yerleştirilen titanyumdan yapılan yapay bir köktür. İmplant tedavisi kimlere uygulanır? İmplant tedavisi on sekiz yaş üstü sistemik hastalığı olmayan her bireye uygulanabilir. Daha güzel ve bembeyaz bir gülüşe sahip olmak istiyorsanız bizlere istediğiniz zaman WhatsApp ve Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, İstanbul'da hepinizi bekliyorum.